Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Maksut kitabımızın ders notlarında fasıl bölümüne geldik ki burada mastardan elde edilen fiili mazi, muzari, emir, nehi, ismi fail ve ismi mef'ulü göreceğiz. Bu altı önemli kalıp öncesinde mastar müştakun min olan, yani bütün kelimelerin o müştak olan fiil ve isimlerin kendisinden türetildiği mastara başlıyoruz. Mastarla ilgili evet bilgileri burada öğrenmeye başlıyoruz. Peki arkadaşlar, mastarlar başında mim bulunan ve bir de başında mim bulunmayan, yani mimli mastar, mimsiz mastar olarak burada ikiye ayırıyoruz. Peki sülasi mücerret. Şimdi ilk önce mimsiz normal bizim mastar olarak bildiğimiz nasar yensur nasran, ekreme yükrüme ikramen gibi mimsiz mastarlarla ilgili bilgiye geçeceğiz. Daha sonra mimli mastar, mensarun gibi ve mükramun gibi mimli mastar hakkında bilgi vereceğiz. Sülasi mücerret fiillerin mimsiz mastarları semaidir. Ne demek semai? Yani Araplardan nasıl işitilmişse ya da Arapları tabii ki bulamayabiliriz, değil mi? Yani normal şartlarda her yerde bir Arap fasih konuşan, bu mastarları bilen birisini bulamayabiliriz. O zaman ne yapacağız? Sözlüğe bakacağız. Sözlük bilgisi önemlidir. Yani Arapça öğrenen ve bütün dillerde böyledir. Yabancı bir dil öğrenecek kimse için evet, o öğrendiği dille ilgili sözlük kullanımını bilmesi gerekir. Arapçada sözlük kullanımını bilmek için kelimelerin köklerini bilmemiz lazım ve kök harfini biz fiil maziden buluyoruz. Mesela yektubu kelimesinin biz ne anlama geldiğini bilebilmek için ne yapacağız? Y'ye bakmıyoruz. İlk önce yektubunun aslı nedir? Kökü nedir? Ketebedir. Ketebe fiiline bakacağız. Kef harfinden ve ketebeyi bulup o şekilde bu fiille ilgili bilgiye, anlamıyla ilgili bilgiye ulaşmış olacağız. Sözlükle ilgili de arkadaşlar ben birkaç tane tavsiye sözlüğü öğrencilerimize söylemiştik. Mektep yayınlarının olabilir dedim. Dağarcık yayınlarının olabilir dedik. Bir de Ensar yayınlarının Türkçe, Arapça sözlükleri olabilir. Tabii bir de bunun yanında çoğumuzun artık akıllı cihazları var. Bu akıllı cihazlarda Android uygulaması bulunan Tevakku ve yine bunun yanında El Maani adındaki o elektronik sözlükler olabilir. Peki semai dedik, Araplardan nasıl işitilmişse ya da sözlükte nasıl yazıyorsa öyle kullanılır. Bir kaidesi, bir kuralı yoktur. Tabi araştırıldığı zaman bu semai mastarlar <clears throat> yaklaşık 30'dan fazla evet kalıbın olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu 30 kalıp ezberlenmez. Biz ne yapıyoruz? O fiille ilgili bilgiyi ya baştan ezberliyoruz. Nasara yansuru, nasran diyoruz. Şekere yeşkuru, şükran. Bakın şükran gelmiş. Harace yahrucu, hurucen. Bak hurucen gelmiş. Peki sülasi mezit, yani sülasi mücerret dışındaki sülasi mezit, rubai mücerret, rubai mezit fiillerin mimsiz mastarları kıyasidir. Ne demek kıyasi? Yani her babın evet bir vezni, bir kalıbı vardır. Mesela ekreme yükrimü ikramen. Nezzele yunezzülü tenzilen. Değil mi? Hasebe yuhasebu muhasebeten tarzında kalıpları bellidir. Mimli mastarların tamamı kıyasıdır. Şimdi mimsiz mastardan sonra mimli mastarlara geçiyoruz. Mimli mastarların, evet yukarıda mimsiz mastarlardı. Bunlar sülasi mücerretlerde semai, sülasi mücerret dışında kıyasiydi. Ama mimli mastarların tamamı kıyasidir. Tamam, tamamı kıyasidir. Sülasi mücerret fiillerin mimli mastarı, aynı zamanda isim zaman isim mekanları fiili muzarinin aynel fiilinin harekesine göre belirleniyor. Bu durum şu aşağıdaki tabloda gösteriliyor. Şimdi bu tabloda ilk önce sahih, ecvef, muzaf ve mehmuz fiillerle ilgili bilgi vereceğiz. Sahih fiil ne olduğunu biliyoruz. Kendisine illet harfi hemze ve şedde bulunmayan. Ecvef orta harfi, illet harfi, muzaf şeddeli, mehmuz hemzeli kısaca. Bu sahih, ecvef, muzaf, mehmuz fiillerde fiil muzarisinin aynel fiiline bakarız. Fiil muzari aynel fiili eğer ki zammeli veya fetalıysa, yani bu da birinci bab, üçüncü bab, dördüncü bab ve beşinci baba tekabül ediyor. Bu bablarda ismi zaman, ismi mekan ve mastar mim, bakın üç kalıp beraber, üç kalıbımız mef'alun kalıbından gelir. Tamam. Mesela nasara yansuru mensarun. Fetaha yeftehu meftahun. Alime ya'lemu ma'lemun. Hasune yahsunu mahsenun gibi. Eğer sülasi mücerredin aynel fiili kesralı ise bu durumda mastar mimi yine mef'alun kalıbından gelir. Ama ism zaman isim mekan mef'ilun kalıbından gelir. Bu da ikinci ve altıncı baba tekabül ediyor. Darabe yadribu medrabun mastar mimi, medribun isim zaman isim mekanı. Hasibe yahsibu mahsebun mastar mimi, mahsibun ismi zaman isim mekanı.
Tamam. Hocam bu kurallar, şu anlattığımız sahih, ecve, muzaf, mahmuzda anel fili dammeli, evet zammeli ve fetalı olup mef'alun kalıbından gelmesi, aynel fili kesir olduğu vakitte mastar miminin mef'alun, ismi zaman ismi mekanı mef'ilun vezninden gelmesi genel bir kuraldır. Evet, genel kuraldır fakat istisnaları vardır. El-matli'u, el-mağribu, el-mescidu gibi kelimeler aslında mef'alun kalıbından gelmesi gerekirken, aynı şekilde el-mercu, el-masiru gibi bunlar mef'ilun kalıbından gelmesi gerekirken mef'alun diyelim. Mef'alun kalıbından gelmesi gerekirken ne yapıyor? Mef'ilun kalıbından, yani istisna olarak gelebiliyorlar. Bu istisnaları şimdi çok kafaya takmayın. Sadece bilmiş olun. El-matli, el-mağrib, el-mescid gibiler. Bunlar ayrıca el-merci, el-masır gibiler. Bunlar arkadaşlar normalde mef'alun kalıbından gelmesi gerekirken ne olmuştur? Mef'il kalıbından gelmişlerdir. Peki dediğim gibi istisnaları çok fazla kafanıza takmayın. Ancak sınavlara çalışırken böyle bir durum vardı. El-matli, el-mağrib, el-mescid gibiler, el-merci, el-masır gibiler. Bunlar müstesnadır. Yani kuralın dışında kalanlardır. Peki nakıs, şimdi sahih, ecve, muzaf, memuz söyledik. Peki nakıs ve lefif mekrun. Nakıs son harfi illetli. Lefif makrun da son iki harfi illetli. Lefif makrun ve nakıs da tüm bablarda ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi mef'alun kalıbından gelir. Misal ve lefif mefrukta, misal neydi? Birinci harfi illet harfi olan. Lefif mefrukta birinci ve son harfi illet harfi olan. Bu fiillerde tüm bablarda mef'ilun kalıbından gelir. Tamam. Mesela nakıs örnek verelim. Ma'neyun. Ana yani ma'neyun. Misal örnek verelim. Va'de ya'idu mev'idun gibi. Peki sülasi mücerredin dışındaki fiiller nasıl oluyor? Sülasi mücerredin dışındaki fiillerde mimli mastar, ismi zaman, ismi mekan arkadaşlar ismi mef'ul kalıbından gelir. Ve ismi mef'ul kalıbı da fiil muzarinin meçhullerinden yapılıyor. Peki nasıl olacak? Tek fark şu: muzarat harfi yani ilk harf yerine zammeli bir mim konulacak. Tamam. Örneğimiz ekrame, yukrimu. Bakın yukrimu fiil muzari malum. Fiil muzari meçhulünü bulacağız. Yukramu oldu.
Peki muzari harfi y'yi birinci harfi atıyoruz, yerine zammeli mim getiriyoruz. Sonunda isim olduğu için tenvinliyoruz. Mükramun oldu. Bu mukramun hem ismi mef'ul kalıbıdır, hem ismi mastar, mimli mastar, hem ismi zaman hem de ismi mekan kalıbı oluyor. Bir de tedahrece babından yapalım beş harflerden. Tedahrece, yetedahracu, yetedahracu fiil muzari malumudur. Meçhulü yutadahracu olur. Muzari harfini kaldırırız, yerine zammeli mim getiririz. Sonunu isim olduğu için tenvinleriz. Mutadahracun olur. Tamam. İsm mef'ul, ismi zaman, ismi mekan ve mastar mimi kalıbı bu şekilde gelir. İsm fail kalıpları zaten ileride de göreceğiz. Sondan bir önceki harf kesrelenir. Mükrimin olur veya mütedahricun olur. Tamam arkadaşlar. Evet, kısaca mastarla ilgili bu bilgiler yeni duyanlar için tabii ki biraz ilk etapta zorlanabiliriz. Fakat her zaman dediğim şu var. Şimdi bundan sonra bu öğrendiklerimizi gerek PDF'mizi okuyarak gerek derslerimizi dinleyip ve videoları dinledikten sonra kendimiz bizim bir maksut defterimiz olacak. Bu öğrendiklerimizi not alacağız. Not alırken de aynı zamanda müzakere yapmış olup bu şekilde zihnimizi yerleştirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar geldik fiil mazi. Mazi fiil, fiil mazi ikiye ayrılır. Malum ve meçhul olarak. Şöyle fiilleri biz kaça ayırdık? Zamanlarına bakarak mazi, muzari, emir dedik. Mazi ne demek? Geçmiş zamanda bir işin yapıldığını ifade ediyor. Bir işin geçmiş zamanda olduğunu ifade eder, değil mi? Bu mazi fiilimiz arkadaşlar kalıbı bellidir. Bizim 24 kalıpta birinci kalıptır. İşte nasara, darabe, fetaha, alime, hasüne, hasibe gibi. Sülasi mücerretlerde. Sülasi mücerredin dışındakilerde, mezidlerde ekrame, ferraha, katele gibi. Bunlar olumlu olan fiil mazi, yani müsbet mana ifade eden, yaptığı, ettiği, geçmiş zamanda bir işin olduğunu ifade ediyor. Bu fiil mazinin olumsuzluğunun başına, olumsuzluğunu elde etmek için fiil mazinin başına ma koyarsak ma nasara yardım etmedi olur. Bir de ayrıca lem getirdiğimiz vakitte fiil muzari tarzında lem yansur dediğimiz vakitte o da fiil mazinin ne olur? Olumsuzu, menfisi olmuş olur. Bununla ilgili bilgileri sonra da vereceğiz. Peki şu anda biz fiili mazi, geçmiş zamanda bir işin yapıldığını ifade eden fiille ilgili bilgiler veriyoruz. Fiili mazi ikiye ayrılır. Malum ve meçhul. Malum ne demek? Etken. Meçhul edilgen. Malum yani etken, öznesi faili belli. Meçhul edilgen yani öznesi faili belli değil. Malum mazilerle ilgili bilgi verelim. Malum maziler arkadaşlar bütün babların malum mazisinde bakın son harfteyiz şu anda. Tamam. Son harf Gayip ve gaybelerin, gayip ve gaybelerin müfret ve tesniyelerinde. Nasara, nasara, nasarat, nasarata. Son harf dediğimiz ra harfi. Gayip ve gaybelerin müfret ile tesniyeleri fetha üzerine mebnidir. Bakın. Nasarra, nasarra, nasarrat, nasarrata. Cem müzekker gayip, yani cem müzekker gayibimiz zamme üzerine mebni. Bunun dışındakiler iyi bakın. Nasar ne, nasar te, nasar tüme, nasar tüm, nasar ti, nasar tüme, nasar tüme, nasar tü, nasar na. Bunlar da gördüğümüz gibi nedir? Zamme üzerine mebni değil. Nasıl oluyor? Ha, sükün üzerine mebni değil mi? Evet. Bütün hepsi artık sükündür. Tekrar söylüyorum. Gayb ve gaybelerin müfretleri ve tesniyelerinde cem müzekker gayipte, bakın gayb ve gaybelerin müfretleri ve tesniyelerinde fetha üzerine, cem müzekker gayipte zamme üzerine, diğerlerinde sükün üzerine mebnidir. Şimdi arkadaşlar geldik ilk harfe. Bu anlattığımız son harfti. Peki fiil-i mazide ilk harf nasıl olacak? Bütün babları ele alarak, 35 babı ele alarak düşünüyoruz. Evet, fiil-i mazinin ilk harfi başında vasıl hemzesi bulunan humasi. Ne demek humasi? Beşli demek. Beş harfli. Südasi ne demek? Altılı. Yani 5 ve 6 harf olan ve başında hemze-i vasıl bulunan işte inkesara gibi. Bunlar nedir? Beş harfli. İçtema, ihmarra, değil mi? Altı harfli nedir? Mesela istağfera, istifal bab, değil mi? Bu gibi bablarda humasi ve sudasi ve başında hemze-i vasıl bulunan bablarımızda arkadaşlar birinci harf yani inkeser derken bakın hemze ne oluyor? Kesralı oluyor. Diğer bütün bablarda bakın gördüğünüz gibi birinci harfe iyi bakalım. Ne? Bak fetalı. Ekrem ederken e fetalı. Sonra taallem ederken t fetalıdır. Peki bu vasıl hemzesi nedir? Hemzeyi ikiye ayırıyoruz. Hemze-i vasıl, hemze-i katı. Hemze-i vasıl geçici hemze demek. Yani başlanıldığında var ama başka bir kelime veya harfe katıldığında, birleştirildiğinde diyelim, bir önceki harf veya kelime ile geçiş yapılarak okutulduğunda kaybolan hemzedir. Tamam. Hemze-i vasıl budur. Ve bu hemze-i vasıl kaybolan hemze, hemzeye katı hiçbir zaman değişmeyen hemze. Mesela if'al babını bakın unutmayın. Ekrame.
Şöyle hemze-i vasıl olduğunu çoğunlukla şöyle kırık hemzeyle belli ederler. Ekrame babına baktığımız vakit fiil mazisi nasıl geliyor? Ekrame geliyor. İşte bu ekremenin hemzesi katı bir hemzedir. Hiçbir zaman değişmez. Başına fe de gelse fe ekreme olur. Kendisinden önce başka bir kelime de olsa yine ekreme okunur. Ama mesela inkesere'ye baktığımız zaman inke sera diyelim. Evet. Nasıl okuyoruz? Eğer ki cümlenin başındaysa bu inkesera normal okuruz. İnke sera deriz. Ama başına mesela f koyalım. Fe inkesara denmez. Nasıl denir? Fen kesara denir. Buradaki hemze düşer. Tamam. Veya başka bir kelimeyle birleştirildiği zaman hemze-i vasıl düşer. Peki hemze-i vasıl nerede olur? Hemze-i vasıl arkadaşlar, tekrar söyleyelim. Hemze ikiye ayrılır. Katı hemzesi, hemze-i katı. Tamam. Katı, kesin, değişmeyen hemze. Hemze-i vasıl. Hemze-i katı değişmeyen, kaybolmayan, her zaman sabit olan, hemze-i vasıl da baştan da sabit ama başka bir kelime veya harfe bitiştiğinde o zaman kaybolan hemzedir. Peki bu hemze-i vasıl nelerde bulunur? Buralara dikkat arkadaşlar. Hemze-i vasıllardan soru çıkar. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde vasıl hemzesi vardır veya yoktur? Tamam. Dolayısıyla katı hemzesini de bilirsek, vasıl hemzesini de bilirsek burada hemzeleri anlamış oluruz. Kısaca vasıl hemzesi normal düz elif, harekeli elif şeklinde yazılır. Katı hemzesi de kırık hemze tarzında yazılır. Bu çoğunlukla böyledir. Peki şu hemzeler hemzeye vasıldır. Bir, aşağıdaki kelimeler. İbnun, İbnemun, İbnetün, İmraun, İmraetün, İthneyni, İthneteyni, İsmun, İstun, Eymunun. Tamam. Bu kelimeler nedir arkadaşlar? Hemzeyi, bu kelimelerin başındaki hemze hemzeye vasıldır. Bunları öğreneceğiz. Peki ikinci olarak başında vasıl hemzesi bulunan humasi, 5 harfli, südasi, 6 harfli babların mazi, mastar ve emre hazırlarının başındaki hemze hemzeye vasıldır. Mesela inkesara'daki hemze, inkisara bakın mastar, inkesir emir, istağfara, istağfara hemze, istiğfaran mastardaki, istağfir emre hazırdaki. Buradaki hemzeler hemzeye vasıldır. Başında vasıl hemzesi bulunan humasi ve sudasi babların mazi, mastar ve emre hazırlarının başlarındaki hemzeler.
Üçüncü olarak sülasi mücerret fiillerde biz emri hazır yaparken ne yapıyorduk? Başına hemze koyuyorduk. Fiil muzarisinin aynı fiiline bakarak değil mi? Mesela unsur. Buradaki unsurun başındaki hemze sonradan gelen hemzedir. İ'lem, iclis gibi sülasi mücerret fiillerin emri hazırlarının başlarındaki hemze vasıl hemzesidir. Tamam. Ve lam-ı tarif, el kitabu, el raculu, el veledu, el kameru gibi. Bu lam-ı tarif hemzesi de vasıl hemzesidir. Peki bundan nasıl hareketlenecek? Hemzeye vasılın harekesi. Arkadaşlar hemzeye vasılın harekesi normalde kesradır. Tamam. Normalde kesradır. Fakat lam-ı tarifin hemzesi ile eymunun kelimelerinin hemzesi, bakın eymunun e, feta, el kitabı bak, feta, feta ile okunur. Eymunun ve lam-ı tarif hemzeleri fetadır. Fiil muzarisi bakın arkadaşlar yef'ulu birinci ve beşinci baptan vezninden gelen sülasi mücerret fiiller emri hazırlarının başındaki hemze unsur, bakın hemze zammeli. Bir de humasi ve südasi fiillerin, yani inkesara gibi, istağfara gibi bu südasi ve humasi ve südasi fiillerin meçhul mazilerinde. İnkesara'nın meçhul ne? Ünküsira bakın. Ün. İstağfara'nın meçhul ne? Üstüğfira. Dolayısıyla evet muzarisi yef'ul vezninden gelen sülasi mücerret fiillerin emri hazırları ile humasi ile südasilerin meçhul mazilerinin başındaki hemze zammelidir. Diğerleri kesralıdır arkadaşlar. Tamam. Peki. Meçhul mazi. Meçhul ne demekti? Edilgen, yani faili, öznesi bulunmayan. Meçhul mazinin son harfinin durumu nasıl? Malumda olduğu. Yani az önce gördük ya. Ne demek? Yani gayb ve gaybelerin müfretleri ve tesniyeleri feta. Bakın. Cemi müzekker gayip zamme üzerine mebni. Diğerleri de son harften bahsediyoruz. Buradaki son harf nedir? Arkadaşlar C. Evet. Ustuhrice derken C. Burada evet müfret tesniye gayip ve gaybeler, cemi müzekker gayip. Bakın. Müfret ve tesniye gayip ve gaybeler feta üzerine. Cemi müzekker gayip zamme üzerine mebnidir. Diğerleri de sükun üzerine mebnidir. Üstuhric, bakın üstuhric, üstuhric cim harfine bakarak değerlendiriyoruz. Evet, sükun üzerine mebnidir. Peki diğer harflerin harekesi ise nasıl olacak? Şimdi meçhul, malumu neydi? İstahracıydı. Ne? İstahraca.
Race. Öyle mi? Evet. Nasıl yapıyoruz? Sondan bir önceki. Zaten son harfi karışmıyor arkadaşlar. O da dedi ki son harf fethe üzeri mebni. Sondan bir önceki harf kesir alınır arkadaşlar. Sakin olanlar kendi hali üzerine bırakılır. Buradaki sin sakin, ha sakin. Geri kalanı zammelenir. Üstuhrice. Bunu daha kolay yaparsak mesela Nasara'da yapalım. Son harf zaten fethe özel memiydi. Sondan bir önceki harf kesranı. Geri kalanı zammelendi. Sakin burada yok. Nusir olur. Tamam. Evet. Sondan bir önceki harf kesra. Ondan önceki bütün harekeler zamme. Sakinler sakin üzerine kalır dedik. Ve bu şekilde meçhulün yapımını da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde fiil muzari ve fiil emir ve nehi derslerini işlemiş olacağız. Arkadaşlar ben burada dersimi sonlandırırken hepinize muvaffakiyetler diliyor. Zihin açıklığı, anlama becerisi kabiliyetinizin artmasını Rabbimden temenni ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.